Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Bursa Karacabey ilçesinde Yenisarıbey Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Tuncay Güleç ile muhtarlık odasında röportaj yapacağız.
Güleç.
Muhtarım ilçenin kıdemli muhtarlarından 3. dönem seçilmiş.
Evet.
Evet muhtarım, iki dönemde 10 yıl köy muhtarlığında hangi hizmetleri yaptınız? Halk sizi 3. dönemde mahalle muhtarı olarak seçti.
500 metrekare bir hal binası yaptık.
Evet.
2500 metrekare yağmur sularına gider yaptık rüzgarla.
Evet.
4 kilometre sıcak asfalt yaptırdık Yeni Sarıbey Akhisar arası. Şimdi de Allah nasip kısmet ederse ovamız köyümüz biraz çukurda olduğu için akıntılarımız yok. Kanalizasyona aldırdık Büyükşehir'e sağ olsunlar.
Evet.
İhalesi bitti. Bugünlerde başlayacaklar. Yeraltı zemini ölçümlerini yapıyorlar. Bizim 1 metre altımızda biraz su. Ovamız tabii sulamayla ilgili olduğu için
Su bol değil mi? 1 metrede su var mı?
1 metre 90 santimde su çıkıyor bizim şimdi akıntı sularında.
Çok güzel. Evet.
Ama bu sefer de arazileri berbat ediyoruz tabii. O yüzden de bir kısım işlerimiz aksıyor. Neden? Su taban bitmiyor. Bitmediği için de işlemler olmuyor. Şimdi kanalizasyonda da 2 metre, 3 metre inmek gereken yerler var.
Evet.
İşte bekliyoruz.
O zaman drenaj kanalları açılmalı etrafta.
Yani var etrafımızda tabii.
Var değil mi efendim?
Onlar olmasa zaten daha yüksek olur suyumuz.
Evet. Evet.
Drenaj kanalları, tahliye kanalları buradan Boğaz'a kadar gidiyor bizim dereler vasıtasıyla.
Evet. İşte sayın izleyiciler, işte bazı yerlerde su bol. İşte su başı muhtarımız da burada içme suyu yok dedi. Oraya da taşıma suyu olarak taşıma ile Büyükşehir Belediyesi BASKİ su getiriyor.
Evet.
İçme suyu yaz aylarında getiriyor.
Evet. Bizde de Gölecik grubumuz vardı.
Evet.
17 köye hizmet veriyorduk. Büyükşehir'e Devrolmaz'dan evvelinden.
Evet.
Şimdi tekrar gene aynı 18 köy oldu. Bir köy daha eklediler OSM'ni.
Evet.
Gene Gölecik grubundan geliyor suyumuz.
Su. Evet.
Evet.
Yayla.
Köylerimize de tabii arıtmalarımız var.
Evet, çok güzel.
Onlarla da ikinci bir arıtmayla insanlara güzel bir su içiriyoruz.
Evet, çok güzel. Evet, muhtarlık odası kaç yıllarda yapılmış muhtarım burası?
Burası 70'te yapıldı.
1970'li yıllarda yapılmış işte.
82 yılında da faaliyete geçtik. Hem kahve hem burası muhtarlık odası.
Evet. Evet. Sayın izleyiciler, burası da bir göçmen köyümüz, doğru mu efendim?
Tabii.
Nereye göçmeniydi efendim?
Yunanistan Mora Yarımadası'ndan gelme 1868 yılında atalarımız.
Evet. Sayın izleyiciler, işte göçmen vatandaşlarımızın ben köy yaşamış olduğu yerleşim yerlerini gerçekten çok seviyorum. İnsanlarını da çok seviyorum. Neden diyecek olursanız, yaşamış olduğu yerde birlik beraberlik içerisinde insanların faydalanabileceği sosyal alanları yaptıkları için. İşte dün de Harmanlı köyünde 1945 yılında yapılan bir köy konağı gördük. Burada 1972 yılında yapılmış. Halen Türkiye'de Köy konağı, muhtarlık odası olmayan birçok köyümüz var, mahalleye dönüşen mahallelerimiz var büyük şehirlerde de.
Evet.
İşte biz bunların da Türkiye'de örnek olmasını istiyoruz. Bu göçmen vatandaşlarımızın birlik, beraberlik içerisinde hareket etmesinin Türkiye'deki diğer yerleşim yerlerine de insanlara da örnek olmasını istiyoruz. İşte vatanın ne olduğunu en iyi bilen arkadaşlarımız, göçmen vatandaşlarımız. Hangi göçmen köyüne veya işte mahalleye dönüşen göçmen mahallesine gitsek tertipli, düzenli köy meydanları yapılmış. Efendime söyleyeyim, camileri çok güzel. Muhtarlık odaları harika. Her işte gördüğünüz gibi her şey var. Bilgisayarı var, yazıcısı var, interneti var. İletişimi de kullanıyor. Dünyadan haberdarlar. Doğru mu efendim?
Evet.
Çünkü halkına da duymuş olduğu şeyi ne yapıyor? Muhtar çünkü seçilmiş kişi kendisini halk ne yapmış? Temsilci seçmiş.
Evet.
Doğru mu efendim? Evet, örnek olmasını istiyoruz.
Tabii yani 2004 5 Eylül'de de Başbakanı getirdik. Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Burayı değil mi?
Tabii Erdoğan.
Cumhurbaşkanımızı.
Cumhurbaşkanımız.
Evet. Teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanımızın.
Resimlerimiz de orada yani.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhurbaşkanımızın biz burada da resmi de var.
Alabilirsin de onu.
Alırız onu da sayın izleyiciler. Şöyle Uğur Bey yakınlaştırabilirsin. Sayın izleyiciler, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ben bütün röportajlarımda teşekkür ediyorum ki teşekkürü hem muhtarlarım adına hem de şahsım adına. Neden? Çünkü muhtarlarımıza bir değer kattı, bir kişilik kazandırdı. Ankara'da 15 günde bir yapılan toplantılarda muhtarlarımızın ve ülkemizin sorunlarını ne yapıyor?
Evet.
Tüm dünya ile ve muhtarlarımızla paylaşıyor. Çünkü niye? Halk seçiyor muhtarlarımızı. Sayın Cumhurbaşkanımız da halkın seçtiği ilk Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Halkın da sevgisini kazandığını görüyoruz. Türkiye'de gezmiş olduğumuz köylerde, mahallelerde, kasabalarda, büyük şehirlerde, bütün yerlerde.
Daha iyi başarılarını sağlamak istiyoruz.
Evet. Biz Cumhurbaşkanı demişken başkanlık sisteminin de halka da anlatılmasını istiyoruz burada.
Evet.
Çünkü Gaziantep'te de Urfa'da da birkaç muhtarımız ben de o kuruldu kurulalı AK Partiliyim. Ancak bize de bu başkanlık sistemi anlatılsın diyen vatandaşlarımıza denk geldim.
Tabii Bağkur'u da ilave et. Bağkurları, muhtarların ve silahları da
Evet, onu şey yapacağız. Evet, muhtarım iyi söyledi sayın izleyiciler. İşte Muhtarların Sesi gazetesi gördüğünüz gibi muhtarların sosyal güvenlik Bağkur primlerini de mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Neden devlet yatırmalı sayın izleyiciler? Biz kurulduğumuz günden bu zamana kadar muhtarlara asgari ücret verilmesini istiyorduk, savunuyorduk ve bunda da başarılı olduk.
ve muhtarlıkları bittikten sonra da silah ruhsatlarına bedel alınmamalarını da istiyor muhtarlar diye ilave et.
Evet.
Biz bunu ben bu şu şekilde buna çözüm getirilmesini istiyorum. Şu ülkemizin içinde bulunduğu kritik durumdan kurtulduktan sonra 2017 yılında inşallah bunu biz gündeme devamlı getireceğiz. İki dönem muhtarlık yapan arkadaşlara tabanca ruhsatlarının süresiz ve ücretsiz verilmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü muhtarlarımız 24 saat esasına göre ne yapıyor? Görev yapıyor. Vatandaşımız gecenin her saat hangi saatinde ararsa arasın muhtarlarımız vatandaşlarımızın her işine koşuyor.
Evet.
Elektrik kesiliyor, muhtar aranıyor. Kanalizasyon tıkanıyor, muhtar aranıyor. Arazisini başkası yayıyor, muhtar aranıyor. Kızı kaçıyor, muhtar aranıyor.
Evet.
Jandarma veyahut da güvenlik görevlilerimiz bir şey lazım olduğunda kim arıyor?
Muhtar.
Muhtarı arıyor. Çünkü mesaisi olmayan seçilmiş bir yönetici varsa ki, o da kim?
Muhtar.
Muhtar. Onun için köyde bir şey olduğu zaman güvenlik kuvvetlerimizle birlikte ne yapıyor? Kırsal alanlara da gidiyor. Değil mi efendim?
Aynen.
İster istemez muhtarlarımız, şunu da ekleyelim. Köyde hepimizin bazen işleri rast gitmiyor. Adam, vatandaş icralık oluyor. İşte icra memurları da geliyor, muhtarı buluyor. Yani evine götürmesi için bilmiyor çünkü yabancı.
Aynen.
Muhtarla şimdi vatandaş düşman oluyor. Diyor ki sen benim icra memurlarını evime niye getirdin?
Yok, biz getirmiyoruz. Burada hallediyoruz.
Burada hallediyoruz değil mi? Yani o illa oluyor demiyorum yani.
Aynen.
Oluyor demiyoruz. Yani Türkiye genelinden bahsediyoruz bunu.
Aynen.
Buraya bahsetmiyoruz. Onun için biz muhtarların mutlaka iki dönem muhtarlık yapan arkadaşlara bu hakkın tanınmasını istiyoruz.
İstiyoruz.
Muhtarlarımızın genel isteği bu sayın izleyiciler. Onu da belirtelim. Evet. Ekleyeceğimiz başka bir şey var mı efendim?
Sağlık.
Evet. Sağlık en önemli şey, sağlık olmasa hiçbir şey olmaz. Onu da belirtelim sayın izleyiciler.
Aynen öyle.
İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi halkın temsilci olarak seçmiş olduğu muhtarlar aracılığıyla bugün de Bursa Karacabey ilçesi Yeni Sarıbey Mahallesi Muhtarı Tuncay Güleç ile röportaj yaptık.
Yeni Sarıbey.
Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.